Merhaba arkadaşlar, Tokyo'dan selamlar, ben Bekır Senoglu. Bugün arkadaşlar Ueno'dayız. Neden bu Ueno'dayız? Çünkü Japonya'da bahar geldi. Mart ve Nisan aylarında bahar geldiği için Japonya'da bir sezon başlıyor. Sezon ne sezonu olabilir? Çoğunu tahmin ettiğini sanıyorum. Şöyle çiçekleri gördüğünüzü arkadaşlar vardır. Sakura sezonu arkadaşlar. Yani Japonya'da kutsal olan bir ağaç olan bir çiçek türü var. Japonya denince akla sakura gelir. Yani bunu Japonya'yı takip eden insanların çoğu bilir ve şuradan da anlayabiliriz. Türkiye'de Sakura Çam Hastanesi açıldı. Hani Japonya denince akla gelen bir ağaç türü sakuradır. Türkiye denince de çam ağacı geliyor. Onun için Türkiye'de Sakura Çam Hastanesi açıldı arkadaşlar. Bunu da böyle aklınıza kenara koyarsanız, yani Japonya'daki en kutsal ağaç türü sakuradır. Onun için Japonya'da mezun törenlerini ve okula başlayış törenlerini Mart ve Nisan aylarında yapıyorlar. E, bu yüzden çoğu yerde insanlar şu an mezun törenlerini ve okula başlayış törenlerini yapıyor arkadaşlar. Kimonolarını giyip e, kimonolarla beraber sakura ağaçlarının yanında resimler çekiyorlar. İşte ben şu anda Ueno'dayım. Biraz yürüyorum. Birazdan parka gireceğiz. Parkta çok insan var. Çoğu sevgililer. Arkadaşlar birbirleriyle birlikte Sakura'da sakura ağaçlarıyla poz veriyorlar. Hani internete yazarsanız sakura sezonu diye birçok resim görebilirsiniz. Yani yaşlı dedeler dahi dışarıda sakura resimleri çekiyor arkadaşlar. Şimdi onları göreceğiz beraber. Ben de birkaç tane çekeceğim. Bugün yalnızım. Birine rica edebilirim çekmeniz için. Hemen parka gidelim. Dedeler bir grup yapmış. Birlikte tarihi fotoğrafları çekiyorlar.
Evet arkadaşlar, burası bir tapınak. Yine bir tapınağa geldik. Burada insanlar dilekler diliyor. Geçen gittiğimiz Asakusa bölgesi gibi dilekler diliyorlar. Yani yine burada yapılan şey Asakusa'daki gibi çekiliş çekiyorsunuz. Yani daha demin iki yüz yen çekiyorsunuz. Çekiliş çekilişten bir dilek çıkıyor. O dilek kabul olsun diye e, oradaki ağacı asıyorsunuz. Oradaki dilek de böylece kabul oluyor arkadaşlar. Baharın gelmesiyle insanlar sakura ağaçlarında güzel pozlar veriyor. İnternete yazdığınızda çok güzel resimler bulabilirsiniz sakura ağaçları ile ilgili. Yani daha demin gittiğimiz yer parktı. Parkta e, bir tapınak var. Tapınakta insanlar dilekler diliyor. Yani Asakusa'daki gibi para veriyorsun, dilekler diliyorsun. Yani sevgililer de vardı daha demin. Yani uzun süre mutlu olmak için dilekler diliyorlar. Bir de arkadaşlar yaz mevsimi geldiği için, ilkbahar mevsimi geldiği için insanlar burada oturuyorlar, piknik yapıyorlar. Ama Japonlara göre piknik değil. Buna hanami diyorlar arkadaşlar. Hanami. E, bu ilkbahar sezonunda oluyor. Ve ondan sonra bir tsukimi de var arkadaşlar. Tsukimi'de, e, Tsukimi'de de arkadaşlar ayı izliyorlar. Yani böyle dönemler var. Hanami bize göre piknik ama Japonlara göre çiçek izleme sezonu. İnsanlar alkollerini alıp e, bir yerde oturarak çiçek izliyorlar. Şu an e, şu, şu manzaraya bakın.
Bu arkamda gördüğünüzde bu Ueno'nun parkın girişi arkadaşlar. Ee, bir eki girişi, istasyon girişi var, bir de bu tarafın girişi var. Şimdi arkadaşlar biraz daha ilerlediğimizde Ameyoko denilen bir yer var. Burada yani Ameyoko denilen bir yol var. Bu yolda arkadaşlar pazarlar var. Yani bu pazarda istediğiniz her şeyi bulabiliyorsunuz. Şimdi oraya bir böyle bir göz atalım. Evet, bir kebapçı. Şu an bu geldiğim yerde arkadaşlar Ameyoko. Yani burada istediğiniz her ürünü ucuza bulabilirsiniz. Yani burada olan ürünlerin çoğu e, çakma ürünler arkadaşlar. Burada her şeyi ucuza bulabiliyorsunuz. Evet. Çivi yani. Yani buradaki ürünlerin çoğu Çin'den gelip e, burada pazarlara sürülmüş. Yani ucuza satıyorlar. Normalde Japonya'da yani böyle bulacağınız elbiselerin çoğu orijinal olur. Yani fiyatları çok yüksek oluyor. Yani Türkiye'deki gibi ucuz bir ürün almak istiyorsanız Japonya'da yani Ueno'da Ameyoko'ya gelip Ameyoko'dan alışveriş yapabilirsiniz. Evet, maskeler. Maske yüz yen olmuş bir tane. Aa, bu ne lan? beş yüz yen ayakkabı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yani beş yüz yene bile ayakkabı var. Şöyle Türkiye'deki gibi seç beğen al bin beş yüz yen. Burada bir tapınak bulduk. Şimdi kapıda özgürce girebilirsiniz dedi. Bir bakalım. Yani. Arkamda yazanlar ailemle mutlu olmak için böyle dilekler var. Onları şey yapıyorlar. Korona geçsin falan gibi şeyler yazmışlar. Bunları göstermem doğru değil aslında. İnsanların dilekleri sonuçta. Bu ne lan? Onu satayım. Kim çaldı lan onu? Ha, dede çalmış. Vay dede. Lan lan dede korkuttu beni anasını satayım ha. Bayağı tırsın. Ha, bir ayin başlıyor herhalde içeride. Dedeye bak, ne yapıyor lan? Dede fena çalıyor.
Evet, burada da dilekler var. Evet. E, iki yüz yen verip çektiğiniz dilekleri buraya asıyorsunuz. Dedeye bak durmadan çalıyor lan. Kaç tane dileği var burada. E, burada da böyle dileklerinizi şuraya sararak burada dileklerinin kabul olmasını e, istiyorsunuz. Kimden istiyorsunuz? Japon tanrılarından. Burada böyle. Oh. Burada yazıyor ki dua etmeyeceksiniz diyor, içeri girmeyin lütfen diyor. Bir an tırstım ha dede çanı çalınca. Aha dedim burada çekim yasak mı acaba dedim. Japonlar böyle şeylere çok şey yapıyor, tepki veriyorlar. Hayır, burada da takoyaki yapıyorlar. Bir de arkadaşlar Japonya'da sokak yemeği dediğinizde aklına gelecek ilk yemek bana göre takoyaki'dir. Takoyaki e, ahtapot kızartma arkadaşlar. Bunu bir topun arasına e, ahtapotu hamurla birlikte pişiriyorlar. Hamurla birlikte pişiriyorlar. İnsanlara servis ediyorlar. Hiç yemedim ama yemek de istemem. Sonuçta ahtapot. Lan resmen bu Ameyoko denilen yolu Çinliler ve yabancılar ele geçirmiş. Fazla bir Japon yok. Evet, şu an arkamdan gördüğün gibi bir kebapçının yanından geçtim. Önceden burada bir arkadaşım çalışıyordu ama şu an çalışmadığı için gitmek bile istemiyorum. Evet, sokak yemekleri buradan böyle. Yani Japonya dediğinizde yani elit insanlar aklınıza gelebilir ama yani onun da bir arka sokakları var yani. Arka sokaklarda insanlar böyle e, pazar yerleri, sokak yemekleri var. Ama ben böyle şeyleri yiyemediğim için.
Böyle adam diyor, böyle şeyler yapıyorlar. yüz yen diyor, bin yen diyor. Aynı Türkiye'deki yani Türkiye'deki e, pazarlar gibi Japonya'da da var arkadaşlar. Bunlar da yani. Şu an bir an adamı duyunca vay dedim, Türkiye'de miyim acaba dedim. Evet, burada bir kebapçı daha var. Aslan Kebap diye bir kebapçı var. E, burada e, şöyle sokak pazarı gibi bir yer olduğu için insanlar burada gerçi yani burada eğlenebilirsin yani. Burada sokak pazarı olduğu için şöyle Ameyoko nerede? Evet. Selamünaleyküm abi. Acılı olsun, acılı. Ha. Arkadaşlar burada geldiğimiz yer Aslan Kebap'a geldim. Yani ben görünüşünü sevdim, böyle biraz böyle dikkat çekti. Onun için buraya geldim. Biraz kebap yiyeyim dedim. Karnım fazla aç değil ama yine de e, yemek istedim. Evet, söylediğim kebap gelmiş. Evet arkadaşlar, kebabımızı da yedik. E, acılı aldım, bayağı acılıymış. Şimdi arkadaşlar bu Ameyoko bölümünden dışarı çıkıp e, bir tapınak varmış, oraya doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, benim dediğim bu tapınağa geldik. Yine etrafı sakura ağaçlarıyla çevrili. Yani sakura ağaçlarının ne kadar kutsal olduğunu buradan da anlayabilirsiniz. Evet, yine gördüğümüz gibi buharı içine çekerek. Ha, bu dedeye dua ediyorlar. Yılan dede ana. İnsan kafalı yılan dedeye dua ediyorlardı. Vay be, böyle şeyler de var demek. Animelerde görüyordum ama gerçekten varmış demek ki. Yine bir tapınak. Yine bu tapınakta aynı dilekler. Bot bir saat yedi yüz yen. Cycle bot altı yüz yen. Swan, Swan bot yedi yüz yen. Yarım saat, yarım saat. Evet, şöyle insanlar ne güzel. Oh.
Birinden rica ettim. Bir fotoğraf çekindim. Sakura deyip geçmeyeceksiniz. Evet, bir de şunu anlatmak istiyordum. Japonya'da bahar geldi mi çiçekler açıyor. Çiçekler açtığı zaman polen bilirsiniz. Yani Japonya'da polen hastalığı çok yüksek arkadaşlar. O yüzden insanlar hapşırıyor. Bunu hapşırma nedenini korona olarak da düşünen insanlar var. O yüzden yani şu an etrafında hapşıran insanlar çok. Polen yüzünden gözleri kızarıyor. Ve hapşıran insanlar çok oluyor arkadaşlar. Yani ağaçların olduğu kısımlarda şu an bir rüzgar var. Bu polenler havada uçuşuyor. Japonya'da polen hastalığına kapılan kişi sayısı oldukça çok yüksek. Evet, burada da bahar festivali varmış. Mart'ın on dokuzundan Nisan'ın yirmi üçüne kadar. Böyle arkadaşlar, yani burası da böyle bir yer. Ueno. Gerçekten büyük bir yer. Yani sadece benim gittiğim yerler değil, daha fazla yani benim anlatamadığım yerler de vardır arkadaşlar. İnşallah ileriki videolarda tanıtmaya çalışacağım. Paylaştığım videoyu beğenerek ve yorum atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sayonara.